Efendim, Çokla Faziş'in ilk yayınından, ilk podcast kaydından herkese merhaba, hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bu bir de hani bir diyelim ki içecek almaya gidiyorsun, işte bir veya hamburger menü alıyorsun. Diyor ki 5 lira fazla verirsiniz diyor, size büyük boy diyor.
<laughs> Muhtemelen vardır öyle şeyleri.
Hani mezarlıklar müdürlüğüne gidip hocam bizimkisi 2.80 veya işte 2.40 ona göre şey yapalım. Fark mı ödüyoruz?
Mezarlık için mi?
Ha.
Şimdi ben bunun hiç tartışmasını yapmadım biliyor musun mezarlık müdürüyle ama hani muhtemelen fark ediyorsundur da 2.80'e de sığarsın ya.
Ha. <laughs> 2.80 boyu değil ki. 2 metre boyu, 80 santim eni.
Tamam 80 ene sığdık bir kere onu bir kere.
Hadi ene sığdık.
2 metreye de net sığarsın ya. Zaten hani ölünce de bir çekiliyorsundur.
2 ot... <laughs>
<laughs>
Ya önce bu biraz çeksin sonra gömelim diye bir uygulama yok yani. Allah Allah.
Hani insanın ruhu muhu gidiyor ya, böyle bir ufalır gibi geldi. 2.80'e net sığılır.
Ruh insanın boyunda mıdır yani? Ya nerelere gitti konu ya?